Rivayete göre Hazreti Havva'nın, Hazreti Adem'in kabri bu mezarlığın içindedir. Bu kabirler çok uzun. İşte otuz metre, kırk metre, elli metre, altmış metre. Bu kabirler çok uzun. Bizi içeri bırakmıyorlar. Belediye yasaklamış yani hani insanlar olur ki yanlış anlaşılmaya, yani onlardan yardım isterler diye. Hazreti Adem ile Hazreti Havva cennette, cennette şeytan onları kandırınca onlar da bir anlık bir dalgınlığa geldi. O ağaçtan yedi. Allah da dedi ki ceza olarak yeryüzüne inin. Allahu Teala Hazreti Adem'in bu bölgeye, Hazreti Havva'yı düzeltme, Hazreti Havva'yı bu bölgeye yani Arabistan bölgesine, Hazreti Adem'i de Sri Lanka bölgesine atmış. Bunlar bu şekilde yeryüzüne dolaşmışlar. Kendi cezalarını, kendi hatalarını anlamak suretiyle. Sonra Allahu Teala melekler aracılığıyla, melekler aracılığıyla onları buluşturmuş. Buluşturma şöyle: Adem Aleyhisselam, Havva annemiz, Allah melekler aracılığıyla tövbe kelimelerini onlara ilham ediyor, onlara gönderiyor. Kur'an diyor ki Adem bazı kelimelerle karşılaştı, Allah'a tövbe etti, Allah da tövbesini kabul etti diyor. Fetelaka Adem min Rabbi kelimatin fetâbe aleyh diyor ayet. Adem Rabbinden bazı kelimelerle karşılaştı. O kelimelerle Allah'a tövbe etti. Allah da tövbesini kabul etti. Melekler, melekler Adem Aleyhisselam'ı Sri Lanka'dan alıp bu bölge Arafat dediğimiz, hani Arafat Dağı'na gittik ya. Arafat Dağı'na gittik ya. Allahu Teala ikisini orada buluşturmuş ve birbirini ne olmuş? Artık Adem Aleyhisselam'la Havva Aleyhisselam'ın yani niçin yaratıldığı, yani Allah'a karşı görevlerin ne olduğu, orada hem onu Allah'a iyice tanıyorlar, hem Allah'ın emirli ve yasaklarını iyice biliyorlar ve bir de birbirini tanıyorlar. Oradan aşağı iniyorlar. Müzdelife dediğimiz yerde ne oluyor? Müzdelife dediğimiz yerde evlendiriliyorlar melekler tarafından. İşte değerli Müslümanlar, Adem ile Havva annemizin kabri buradadır. Siz de görüyorsunuz bu şekilde. Hazreti Adem ile Hazreti Havva'nın mezarlarının bulunduğu yer. Evet kıymetli Müslümanlar, Hazreti Adem ile Hazreti Havva'nın mezarının bulduğu Cidde'deyiz. Mezarlar şu şekilde uzun. Bakınız altmış metre, kırk metre, otuz metre bu şekilde mezarlar uzun. Girişimiz yasak. Şu anda Cidde'deyiz. Rabbim Ziyaretlerimizi kabul etsin. İnsanlar Hz Adem ile Hazreti Havva'nın mezarını ziyaret ediyorlar. La müşkülat. Cidde'den Hz Adem ile Havva'nın mezarından herkese selam olsun.